Herkese selam arkadaşlar, ben Ramazan. Bugün arkadaşlar Biffory'yi trolleyeceğiz. Ee, onun şu an haberi yok. Yapı kapışması yapacağız diye biliyor. Ama ben onu hileyle trolleyeceğim. Vanish'e falan geçeceğim şu şekilde. Böyle Vanish'e falan geçeceğim. Onu trolleyeceğiz arkadaşlar. Ee, bakalım tepkisi ne olacak, çok merak ediyorum. Kızacak mı falan. Zaten haberi yok, öylesine oynayacağız diye biliyor. Neyse, hadi videoya geçelim.
And I can't stop myself from falling down. Could you find a way to let me down?
Kanka sana anlattığım gibi işte, evet, sen burada yapı yapacaksın, ben de karşıda yapacağım. Lan dur lan. Şimdi değil, öyle değil o. Sen lan bir dur lan, bir dur lan. Aa. Bana bak, bana bana gözüme bak.
Hadi.
Sen burada yapı yapacaksın, ben de karşıda yapacağım. on dakika süren var. İlk yapımız ne olsun?
Tamam. Ev.
Ev mi?
Ha.
En iyi ev, evi yapan kazanacak.
Tamam. Başlayayım mı?
Başla başla. Mikrofonu kapattım. Şimdi öylesine küçük bir ev yapacağım. Ondan sonra trolle başlayacağız. Yani bizim de kazanmamız gerekiyor sonuçta. Önceden ev yapmadım. Ben ev demez diye düşündüm. Ev dedi ya aspa. İki, tamam, şuraya yap. Çok merak ediyorum. Nasıl bir şey yapacak acaba? Şey dedim videodan, videodan önce. Kanka sunucuya bazı pluginler kurdum. Ha, e, bug'ları falan varmış. Sıkıntı olmaz falan diye sordum. O da olmaz kanka falan dedi. Yani bunu kullanmamız gerekiyor. Bir şeyleri silip sunucuya atabiliriz suçu. Ee, bak. Hop hop. Tamamdır. Çok merak ediyorum. Bir bakalım ya. Bu kutu yapıyor. Kıramıyorum.
Alo.
He.
Efendim kanka.
Niye konuşmuyor?
Mikrofonu kapattım. Ev yapıyoruz ya.
Yo, niye kapatıyor?
Ev yaparken özel bir şey değil. Ee, şey, özel bir şey anlatıyordum.
Kime?
Kendi kendime.
Ha.
Ehe, aynen öyle. <coughs> Yapıyor musun evini kanka?
Evet.
Kanka sunucuda hatalar var. Yani bazı bloklar siliniyor. Sıkıntı olmaz değil mi?
Olmaz.
Ben de öyle düşünmüştüm. Ee, nasıl gidiyor evin? Hangi blokları kullanıyorsun?
E, nedir bloğu?
He, ben de karpuz kullanıyorum.
Keşke ben de karpuz kullansaydım.
Değil mi? Oy, efsane oldu ha. Oy, süper oldu. Beni yen. Sana her şeyimi veriyorum. Oy, süper oldu.
Tamam.
Lan sus. Yalancı. Kanka sen hangi blokları kullanıyordun?
E, nedir blok? Sabah yapsana.
Tabi.
O ne lan?
Nereye kanka?
Lan!
Ne oldu lan?
Çatım silindi.
Blok mu silindi?
Çatım silindi.
He. Oluyor kanka o arada ya.
Ne oluyor lan? Lag var herhalde lan.
Lag var, lag. Ondandır.
Aa cidden lagım var. Taptan baksana.
Bakayım. Wow. İşte kanka lagın var ya. O yüzden.
Ha. Nasıl?
Oy! Süper oldu.
Oğlum cidden çok lagım lan.
Olabilir kanka. Doğal.
Lan.
Ney? Ney kanka?
Yok bir şey.
Olamaz zaten. Ee, simetrik olmalı. Şuraya bir blok buradan. Tamamdır. Süper oldu. Oy! Yendim bu arada.
Tamam.
Kanka son üç dakika.
Yo.
Evet.
Lagım düzelsin diye çıktım. Çatım yok.
Olabilir.
Olamaz. Senin niye silinmiyor?
Benim de siliniyor. Nereden biliyorsun?
Lan! Balta uçuyor.
Nasıl?
Gerçekten mi?
Balta uçuyor. Ben senin yerine ge- Lan.
<laughs> Ne oldu kanka?
Uçan kürek.
<laughs> Ne küreği? Nasıl bir kürek?
Uçan kürek gördüm böyle. Taş.
<laughs> Taş bir de. Neden taş?
Lan balta uçuyor.
Olabilir.
Balta evime tıklıyor. Balta elimi siliyor.
Değildir ya.
Evimi kırdı.
Kırmaz kırmaz.
Evimi kırıyor. Evimi obsidyen yaptı.
<laughs> Obsidyen. Aynen kanka, obsidyen. He, hop hop. Ne yapıyorsun hop? Evimin arkasındaydım ya. Niye evime geliyorsun?
Evimi kırıyor.
Kim? Sunucuda bizden başka kimse yok.
Evimi kırıyor. Tahta adam evimi kırıyor.
Tamam tamam gel. Gel. Bitti bitti bitti, gel bakalım. Bu ne lan? Lan bu ne lan? Ne yaptın? Hop hop. Ee, tamam. Arkadaşlar gördüğünüz sabote etti beni. Ben kazandım. E, evini bedrock'tan yapmış salak. Kanka. Ya dur ya. Aa.
Aldı.
Tamam gel baştan. Gel. Gel benle.
Silince onu da yap ya.
Kanka bak.
Lan.
Oy. Sen bir güzel ya. Kanka ben seni trolledim.
Hadi gel bir daha. Ne yapayım?
Ben seni trolledim. Discord'dan çıktı lan. Lan. D C neden? Oyundan da çıktı. Bir dakika. Neden? Engel atmış. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.